Minifoli.
Merhaba çocuklar. Bu videoda sekiz tane muzip bilmece öğreneceğiz. Hazır mısınız? En çok bakılan yer neresidir? Süre başladı. Cevap: bakkal. Bir elmanın yarısı neye benzer? Süre başladı. Diğer yarısına benzer. Fillerin en çok sevdiği çiçek hangisidir? Cevap: karanfil. En çok kardeşi olan meyve hangisidir? Cevap: üzüm. Hangi yıldız gece ve gündüz görülür? Film yıldızı. Sıcak kahve nasıl içilir? Tabii ki fincanla içilir. Denizaltının bir küçüğüne ne denir? Deniz beş denir. Hangi örtü masaya serilmez? Tabii ki de bitki örtüsü. Evet çocuklar, bu videoda sekiz tane muzip bilmece öğrendik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.